Selamünaleyküm. Bugün Kurtbeli geçişindeyiz. Burası Kurtbeli Yaylası. Rakım iki bin altı yüz elli. Öğlenin tam bir buçuk iki civarlar, tam sıcak zamanında burada kazakla, parkayla hiç fark etmiyor. Bazen şu karşı dağlara sisler basıyor. Göz gözü görmez. Doğa tutkunları için, gezginler için, dağcılar için bir numaradır burası. Burada sabahları kuzu etleri kesilir. Gezginler gelirler. Yemeklerini yerler, gezerler. Şöyle biraz da etrafı çekelim. Şimdi burada kasaplarda dolaba gerek yok. Böyle asıyorlar buralara. Geldiğinizde eğer yolunuz düşerse bu taraflara kilo usulü
Kurtbeli'ne. Tamam.
Bu iki kilo sizin.
Ha, bu bizim.
Ha bu da yüz liralık bunların
istediğin yerden eti kesiyor.
Onu da yüz lira yap bakalım. Kaç lira kilosu? Kilosu
Çiğ seksen, pişmiş yüz. Bu çiğ mi alacak şimdi onu? Tamam ben bakayım abone geliyor yazdık.
He, kilo.
Ben hala alayım. Aha.
Evet biraderim, ismin neydi?
Ömer.
Ömer Bey.
Ömer.
Burada
Dedesinin ismi.
Aynen aynen.
Demek mi dedesini çok seviyor. Bu ablam dedesini sevmiyor diye kaynatasını.
burada mantarlar.
Oğlan ismini niye Ömer koydun?
Evet, yayla evleri. Yani burası restoran.
Ömer abi bunu zamanda sağ mıydı?
Büyük şehirlerin restoranları, yayla evleri.
Oo, koca herif eder.
Teyzem hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Si- sizi tanıyalım.
Nereli?
Bu da
Nerelisiyiz?
Biz sizi tanıyalım. İsim neydi?
Döndü camcı.
Döndü Camcı. Hangi köydensin?
Eşek Ömer'in geliniyim ben.
He, evet, tamam.
Havana'dan, Elmacık'tan.
Havana'da.
Evet, buranın insanları
Elmacık köyünde.
Elmacık köyünden.
böyle hep lakaplarla konuşurlar.
Evet.
Şeyin
Şimdi yaylanın beş altı tane böyle lokanta var, yayla evleri var. Allah askerimize, polisimize ayaklarına taşlar değdirmesin. Burada nöbet tutuyorlar. Vadinin, iki vadinin ortasında. Evet. Yani beş altı tane böyle yayla evleri var, restoran. Yani büyük şehirlerin restoranı diyelim, buranın yaylaları diyelim. Ama etleri çok lezzetlidir. Şu vadiye bakın, şu esintiye bakın. Alucra'ya kaç kilometre burası? kırk. En yakın ilçe nere bura? Dereli mi? Yağlıdere ile Alucra'nın arasında bir vadi burası arkadaşlar. Buradan ileride de yol çalışmaları var. Rakım üç binde Kazıkbeli Yaylası var. Orası çok mükemmel. Geçen sene o bölgeyi çekmiştik ama telefonumuz arıza yaptı. Kanalımızı atamadık. Bu sene buraya kadar çektik. Dediğim gibi eğer ki yolunuz düşerse bu bölgelere Şifalı kuzu etlerinden ve soğuk sulardan içmenizi tavsiye ederiz. Buradan etinizi alıp piknik yerlerine de çıkabiliyorsunuz veya burada da yaptırabiliyorsunuz. Hem tencerede yaptırabilirsiniz, odun ateşinde hem de mangalda. Allah'a emanet olun, görüşmek üzere.